Şimdi benim bazı sorularım var Yasin'e. Zaten ben kendi YouTube kanalımda bayağı Portekiz'le alakalı içerikler üretiyorum ve hani az çok orada izlemişseniz biliyorsunuz asgari ücret, işte kira, işte iş bulma. Bir de bir Fransa'ya bakmak istedim. Yani Paris'i ben beğendim açıkçası bu arada. Bana <laughs> beklentilerini çok düşük tut dediler. Yani hakikaten ben çok düşük geldim işte. Yanlış anlama kanka. İnsanlar kaba, işte İngilizce konuşmuyorlar.
<laughs>
Sokaklar çiş kokuyor. Ha, dikkat et telefonu elinden. Ben bir geldim, alakası yok. Herkes bonjour, bonjour madame, her şey diyorum. English, çünkü bende hiç yok yani Fransızca. Vardı bir ara, hatırlıyor musun?
Evet, sonra konuşmaya konuş.
Sonra Portekiz'e geldim. Aa, yes madam, çok tatlılardı. Belki Paris'e özel. Ben fikrim değişti yani. Paris gayet hoş.
Yani daha ilk gündeyiz. Doğru.
Yani çok hoş.
Yerlileri genel olarak çok centilmen insanlar.
Evet ya, ben insanları nasıl? İlk sorumla başlayayım o zaman. Ne düşünüyorsun?
Yani ben henüz hiç kimseyle hiçbir sorun yaşamadım.
Maşallah.
İyi geçindiğimi düşünüyorum. Beni mi seviyorlar bilmiyorum.
Genel olarak insanların yaklaşımları nasıl yabancılara ya da sen nasıl bir deneyime sahip oldun?
<laughs> Ya, ben de bir yabancı olarak tabii ki herkese iyi yaklaşmaya çalışıyorum. İyi yaklaşıyorum da.
Yok, sen nasıl deneyimledin? Mesela bana çok iyi insanlar denk geldi Portekiz'de. Sana nasıl iyi insan?
Bana da aynen. Yani iyi insanlar mı denk geliyor? İlla ki vardır tabii aralarında şeysi.
Kesinlikle kötü insan her yerde kötü.
Evet.
İnsan genel olarak Fransız insanı nasıl kanka?
Gerçeği mi söyleyeyim yoksa? <laughs>
Gerçeği söyle yani. Mesela Portekiz insanlar bana göre tatlı, sıcakkanlı insanlar.
Yani Fransız insanı genel olarak çok iyi insanlardır. <clears throat> Çok iyi insanlar. Özellikle güneye indiğimizde aynı Akdeniz insanı gibidirler.
Hı hı.
Onun dışında yani metropol şehirde yaşıyoruz. Tabii ki herkes kendine göre temkinlidir.
Tabii ki de.
Streslidir. Onun da bir ağırlığı vardır insanların üzerinde.
Mesela geldiğinde yaşadığın en büyük kültürel şok neydi kanka? Senin kişisel. Yaşadığın bir kültürel şok var mı? Farkı çok böyle hissettiğin.
Yani insanların çoğunun güler yüzlü olduğu, tanımadıklarımın bile selam verip yanımdan geçtiği, evet.
Evet, ben de. Bonjour. Ben de çok hoşuma gitti ya.
Hiç tanımadığım insanların yardım etme hevesi Fransızların.
Allah Allah.
Yani bunu okulumda çok yaşadım. Erasmus'a gittiğim okulda çok yaşadım.
Fransız.
Evet, Fransız.
Çok iyi.
Çünkü tamamen yabancı olduğum bir ülke, bir dil, insanlara karşı bir mahcubiyet hissetmeye başladım ondan sonra ama normalmiş tabii bu onlara göre.
Çok güzel ya. Hiç ben Fransız insanlarına karşı önyargılıydım.
Çok iyi.
Ta ki işte buraya gelene kadar.
Tabii ben de ön yargılıydım. Herkes şey diyordu işte çok hem soğuk, kaba, ırkçı, milliyetçi.
Soğuk. Irkçı.
Evet milliyetçi ama herkes kendi ülkesine göre de milliyetçidir.
Peki gerçekten ırkçılar mı sence? Senin gözünden?
Irkçıları da var. Evet.
Çoğunluğu mu azı mı? Sana linç gelecek mi?
Çoğunluğundan azı. <laughs>
Ya senin gözünden.
Var, bir kesim var, evet, bir kesim var.
Peki kanka mesela burada asgari ücret ne kadar? Yani klasik soru bu. Bu her yurt dışına çıkan gurbetçi, gurbetçi değil de kişiye sorulur. Ben ilk Türkiye'ye gittiğimde Adana'da inmiştik hatırlarsan, Hatay kapalıydı.
Evet.
Amcaya dedim ki telefonu kullanabilir miyim? Telefonum kapanmıştı benim çünkü. İşte neredensin falan söylemek istemedim dedim işte Portekiz. <laughs> Amca böyle. Orada asgari ücret ne kadar? Fix soru yani. Ya 5 dakikada bütün Portekizli yani bu kadar. İnsanlar nasıl geçiniyor? Ben de sana aynısını soruyorum.
Tütünle.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Portekiz'de asgari ücret yani gerçekten 850 euro muydu? 870 euro mu? Öyle bir şey bakarım tekrardan. Bence bana göre az. Yani Portekiz maaşların düşük olduğu ülkelerden biri.
Evet.
Yani bu bilinen bir gerçek, tarihten gelen. Sence demeyeyim, Fransa'nın asgari ücreti ne kadar? Ve sence temel ihtiyaçlar için ki sana soracağım ki bunu şimdi de sorayım. İşte kira, işte market mesela temel ihtiyaçlar mesela ekmek, yumurta, peynir, hani abur cubur demiyorum.
Hı hı.
Sen bunları göze aldığında senin gözünden asgari ücret sence yeterli mi, iyi mi? Bir yorum yapar mısın bize?
Tabii. İlk önce asgari ücret Fransa'da 1500 euroya yakın bir miktar. Tabii ki yetmez. Ben burada tek tek başıma yaşıyorum.
Hı hı.
Bir odadayım. 500'e yakın, 500 euroya yakın bir kira ödemem var.
Sadece oda bu arada.
Sadece oda ve sadece Paris'te olduğumuz için bu arada.
Evet. Diğer yerlere göre değişiyordur.
Çünkü evet, yani ben Erasmus'u Mulhouse'da yapmıştım.
Hı hı.
Strasbourg yakınlarında, İsviçre sınırında. Orada bu fiyatın yarısına bir oda tutuyordunuz.
Aa.
Ve bu oda kontratlı bir oda. Bu arada bunu da unutmayalım.
Bakon tatlı. Ha, okey.
Kontratlı oda derken
Ben hep diyorum. Yasal.
ya hayır, yasaldan ziyade devlet yardımı alabileceğiniz bir oda oluyor. Hani yoksa yasal olmasa da güvenli olan pek çok oda var, bulabiliriz.
Ha, tamam.
Yani bir evin bir odasını kiralayabiliriz. Bunda sorun yok. Sırf Paris'te olduğumuz için, Paris yakınlarında olduğumuz için kiralar 2'ye, 3'e, 5'e, 10'a katlanabiliyorlar.
Evet. Mecbur o pahalı oluyor. Lizbon'da da aynı şekilde bu arada.
Ve ben Paris'te yaşamıyorum. Paris'in bir banliyösünde yaşıyorum.
Banyo ne demek kanka?
Köy demek aslında.
Köy. Gerçekten mi?
Köy, evet.
Bilmiyordum ben yani gerçekten.
Köy. Şehre en yakın olan yaşam alanı.
Aa, bilmiyordum mesela. Temel ihtiyaçlar. Mesela markete gittiğinde sence market fiyatları nasıl? Temel ihtiyaçlar yani böyle. Çok abartıya kaçmadan.
Anladım. Şöyle market ihtiyaçlarımı genelde tabii Türkiye'den de alışkın olduğumuz üzere Türk marketlerinden temin edebiliyorum. Aynı zamanda yerel marketlerden de temin ediyorum. Orası gerçekten çiftçiden direkt geldiği için hem biyolojik oluyor hem çoğu ürün organik oluyor.
Organik.
Yani Lidl ve Aldi gibi marketleri tercih ediyorum.
Hı hı.
Hem ucuz hem kaliteli hem iyi oldukları için.
Mesela bir haftalık alışverişin ya da 2 haftalık alışverişin ne kadar tutuyor kanka?
Yani şimdi çok bir ihtiyacım yok.
Çok genel bir soru olduğunu biliyorum.
Bir rakam versen tek kişi.
Yani 20, maksimum 25 euro tutar haftalık. Maksimum o da. O da eğer lükse kaçacaksan.
Ciddi misin? Ha, temel ihtiyaçlardan bahsediyoruz.
Temel ihtiyaç değil, genel ihtiyaçlarım. Yani bunun yanında çikolatam var.
Hı hı.
Muz, elma.
Çok 25 euro emin.
Ama yani sonuçta yerel marketler çok pahalı değil. Fransa genelinde zaten ucuzlar.
Ha, yerel marketler diyorsun. Evet ya, 50 euro falandır ya.
Yani dışarıdaki marketlerde de gitsek Carrefour gibi yerlerden de alışveriş yapabiliriz ama yani şimdi tabii yani her bir ürüne 2-3 euro ekleyip de alışveriş yapmak var.
50-60. Onlar. Onlar biraz tuzludur. O zaman sen pardon.
Cebe Cebimize göre hareket etmek de var.
Kesinlikle zaten bunda hani utanılacak ya da ayıp bir şey de yok.
Tabii tabii.
O zaman sen böyle aylık tek kişi için bu arada yani bir de spora falan gidiyor Yasin.
Hı hı. Onun abonmanlığı da ayrı.
100 euro, hadi de 150 euro
Maksimum bir rakam diyebiliriz, evet.
aylık giderin var. Çok iyi. Teşekkür ederim söylediğin için Yasin.
Rica ederim.
Peki en son iş bulma. Sence mesela yurt dışından ya da Türkiye'den buraya gelecek olan bir insan Erasmus'a veya Erasmus olmadan iş bulması kolay mı? Paris'teyiz ama mesela Paris için ya da genel olarak sen ne dersin?
Şöyle söyleyeyim. Çok yakın bir arkadaşım. Burada doğma büyüme. Fransız kendisi. Yakın zamanda kontratlı işi bitti. Son 2-3 aydır da iş arıyor.
Hı hı.
Onun için de çok zor bir süreç. O da iş arıyor.
Ha,
Fakat eğer yurt dışından geliyorsanız yapmanız gereken ilk şey profesyonel anlamda özellikle eğitimini aldığınız ya da yapmak istediğiniz işin dilini öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dil her şeyden önce dil.
Fransızcayı. Evet.
Hani millet şey zannediyor burada en çok öğrenciler çok yanılarak geliyor buraya. İngilizce biliyorum. İngilizcem C2, C1, işte TOEFL'ım var, IELTS'im var. Fakat fıs.
Yani
Yani sonuçta Fransa'dasın ve İngilizce bir yere kadar. Kimse seninle İngilizce anlaşmak zorunda değil.
evet. Evet, o zorunluluk.
Kimsenin İngilizcesi seninki kadar güzel olmak zorunda değil.
Bir de yapacağın işe göre değişiyordur değil mi kanka?
Tabii tabii. Yani uluslararası çalışmıyorsan kesinlikle Fransızca bilmek zorundasın.
Hı,
Kesinlikle dili çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra bir özgüveniniz geliyor zaten dili çözünce.
kesinlikle.
Güzel bir CV ile, güzel bir presentation'la istediğiniz yere başvurabiliyorsunuz. Tabii ki yabancı olmanız da ayrı bir eksi katabiliyor size.
Ne kadar bekledin?
Bu da işverenler için ek bir masraf olduğu için reddedebilme ihtimaliniz diğerlerine göre biraz daha fazla oluyor ama en sonunda bulunuyor.
Yani doğru.
Yılmak yok yani.
Bu ama söylediğin şirketimsi işler için değil mi? Mesela gelen normal biri bir restoranda çalışmak, housekeeping çalışmak isteyenler, yani dil gerektirmeyen işlerde çalışmak isteyenler.
Aslında her iş için çünkü restoran ayrı. Evet, aslında housekeeping'de de dil gerektiriyor aslında. Yani insanlarla birebir çalışacağınız her işte dil gerektiriyor arkadaşlar. Yani restoran her ne kadar fiziksel yorucu, yani fiziken yoruluyor olsanız da sonuçta Fransızlarla muhatapsınız.
Doğru.
Muhatabınız Fransızlar olmaz. Sadece işte ben şunu istiyorum, şundan yemek istiyorum, şunu getir, bunu getir değil de
Bizde de illa öyle oluyordu.
İnsanlara yemekleri tanıtmanız ve onlara sevdirmeniz de gerekiyor yeri geldiğinde.
Gelmeden önce de olsa illa biraz başlamaları lazım Fransızcaya.
Çok başlamalar lazım. Evet.
Peki nereden başlayabilirler mesela Yasin?
Başlamalar.
Sen mesela çoktan bu dilin içindesin.
Yani amacına, özür dilerim. Amacına göre değişmekle birlikte gramerden başlansa çok iyi olur.
Estağfurullah.
İzlediğim yönlerden.
Aplikasyon mesela ne önerirsin?
Ya aplikasyon şu anlık önermiyorum.
Duolingo mu? Ha tamam.
Yani YouTube'dan başlangıç yapılabilir. Özel, yani öğretmen tutulabilir aslında, daha iyi olabilir.
Evet.
Birebir soru sorup cevabını alabilmek için.
Aa, pahalı bunlar. <laughs> Pahalı işlemler. Hani böyle ücretsiz internetten.
Evet tabii. Ücretsiz tabii internetten.
İnternet çok büyük bir kaynak yani.
YouTube özellikle. Ben YouTube'dan Fransızca öğrendim arkadaşlar. Daha doğrusu YouTube bana Fransızcayı sevdirerek öğretti.
Ya internet mükemmel bir şey.
Şöyle Cedric izliyordum, Caillou izliyordum, çizgi film izliyordum daha doğrusu.
Portekizce, Fransızca.
<laughs> Yoksa bu yükün altından kalkamazdım. <laughs> Severek yapmaya çalıştım. Öyle de oldu. Et je veux bien le formule avec hummus et vin rouge.
Alors, oui, alors, et un verre de vin rouge, c'est ça? Ok, en formule apéro, très bien.
Ouais, s'il vous plaît.
Avec houmous classique, c'est ça?
Exactement.
Très bien.
Vous avez d'autres choix à part que hummus ou?
Non, vous pouvez prendre.
Seviyorum da her gün aslında çok şey öğreniyorum Fransızlardan ve Fransızca dilinden. Çok da mutluyum aslında.
Çok iyi. Mutluysan zaten. O zaman yani internetten başlayabilirler.
Evet.
Ya gerçekten internet, ben bunu diyorum mesela böyle şey olunca daha güzel oluyor da.
Tabii.
İnternet çok güzel bir şey ya. Mükemmel bir şey.
Faydalanmak lazım tabii.
Yani mesela bizim zaman <laughs> yaşlandık. Bizim zamanımızda derken üniversite hazırlandığımız zamanlar işte kaç 2020, ha doğru, 2016'da kazandık biz üniversiteyi.
17, 16.
Yani baksana aslında 9 yılı bir şey diyeceğim.
Evet, olmuş bayağı. <laughs> Yaşanmış.
Ben şu an bir durdum. O zaman tamam 9 yıl bayağı varmış. Yani o zaman da böyle işte yapay zeka, YouTube vardı hala ama biz dershaneye giderdik, böyle ELS kitaplarımız vardı bizim, YDS falan böyle.
Sözlüklerimiz vardı ellerinde.
Ya biz bile şu an 27 yaşındayız sanırım. Sen de 27 yaşındasın.
Evet.
Yani diyorum ki la şimdi internet var ya, mükemmel bir şey.
Doğru.
Biz çok zengin ailelerden gelme değiliz. Bir de bu var yani. Mesela asla bununla da bunu şey için söylemiyorum. Hep bunu getirdiğim zaman belki buraya kadar da izlemeyecekler de. Bunu bir acındırma, hani ay biz böyle kendi başımıza bir şeyler yapmış insanlarız ve o yüzden yani şimdi gelip insanların nereden yapacağını internetten bakabilirsin. Yani gerçekten bir şeyler yapmak istiyorsan bir yolunu buluyorsun bir şekilde.
Kesinlikle yani. Evet. Nereden ve neden geldiğinizi unutmayacaksınız aslında.
Yasin çok teşekkür ederim. Bence çok güzel oldu.
Rica ederim, ne demek. Büyük bir zevkti.
Zaten bu ana olarak da zaten kalacak, böyle YouTube'a koyacağım ama gerçekten iyi ki varsın Yasin, ne diyeyim.
Çok iyi. <laughs> Sen de.
Videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim Yasin sana da.
Teşekkür rica ederim. Ne demek.
O zaman hoşça kalın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.